Sinirimi zıplatma kızım benim. Nasıl bulamazsın o lacivert pantolonu ya? Ütülesin diye anneme vermiştim. Böyle dülük gibi mi gideceğim ben düğüne ya?
<laughs> Bağırıp durma be. Ne var bu pantolon da güzel. Hem boyunu uzun göstermiş. Hı? Fena mı? Böyle kızlarla dans ederken boynun tutulmaz. <laughs>
Bana bak. Bir kesme çakarım, ömür boyu tutulur boynuna. Bul o pantolonu kızım ya. Böyle polo şortu giymiş zibidi gibi gidemem ben, insan içine çıkamam ya.
Ya ev dandini şimdi düğün hazırlığı yüzünden. Ay kim bilir nereye girmiştir o pantolon. Bana bak, polis köpeği getirtsek gene bulamayız o pantolonu.
Tamam, yenisini dik o zaman.
Ha, ben de Rıfat Özbek'tim. Üç saniye içinde mister Samim'e yeni bir kreasyon girecek. Allah Allah.
Öf, ne bağırıyorsunuz iki saattir ya? <laughs> Bu ne lan cuma donu gibi? Besleme imajıyla mı gideceğim düğüne?
Öyle deme baba ya. E, bu gece düşündüğüm hoş bir kostümüm vardı ama annemler lacivert pantolonu kaybedip takımımı bozmuşlar.
Gardıropta aşağıda lacivert pantolon var benim, onu giy git git ütülü.
Tamam.
<laughs>
Zekeriya, ben sana o kravatımı tak dedim ha? Ben sana koydum değil mi yatağın üstüne o takacağın kravatı? Çabuk değiştir, çabuk!
Aa, gülme kız sen.
Ya!
Sıdıka sen daha hazır değil misin ha? Ben mi giydireyim seni salak şey? Ay iki ayağın bir pabuca girdi zaten. Toprağına sigara bastırılmış saksı gibi böyle ortada dolanıyor. <laughs> Ne yapayım ben?
Kibarlığın gözlerimi yaşarttı abi. Bir genç kızın odasına girmeden önce çalınır kapı. Ayıp be ayıp.
Sıdıka bırak şimdi. Bana bak, bunu alıyorsun tamam mı, ama babam görmesin, çantana saklıyorsun, düğünde bana gizliden veriyorsun.
Ne bu?
<laughs> Al.
Cep bozukası mı? Düğün törenini mi sabote edeceksin?
Yok kız, vodka. Şimdi orada kuru kuru takılmayalım diye, biliyor musun hani?
İyi de abicim, sen ve ayyaş arkadaşlarının alkol kuryeliğini niye ben yapıyorum? İçecekseniz alın bir kasa, geberene kadar zıkkımlanın be.
Kız.
Hadi. Hadi Sıdıka, hadi sallanma kız. Aa, bana bak, babanın tepesi atarsa var ya, seni evde bırakır ona göre.
Anne ya, bluzumun altına bu lava pabuçlarımla keten eteğimi giyeyim diyorum ha.
Eh, parmağına da zil tak Sıdıka, oldu olacak ha. Dansözsün ya sen kız. Kıçın başın açık elbiseler giyin, baban da bizi düğün pastasının bıçağıyla bir güzel doğrar.
Ha? Sonra da gazetelere eh, namusum için yaptım, pişman değilim desin. Ha?
Anlaşıldı. Bu keten eteğimle lame pabuçlarımı giyersem gazeteler canavar ruhlu baba dehşet saçlı diye haber yapacaklar. Peki şu şilebezi elbisemi giysem?
Cinnet geçiren anne öz kızını bıçakladı, doğradı, kurşunladı. Ha? Kız aptal, arkadan böyle bir ışık vurdu mu için dışın her tarafın görünür. Ha? Öyle şeyleri giydirmem, astar yok, bir şey yok, o kadar.
Heh, baba, şu kravatı da bir bağlar mısın?
Hmm.
Üçgenini tam tutturamıyorum.
Ulan kazık kadar adam oldun. Askere gideceksin, bir kravat bağlamayı öğrenemedin daha ya.
Ee, iyi de baba, e, askere gitmekle üçgen kravat bağlamanın ne ilgisi var ki?
Olmaz olur mu ya? Farz et ki posta erisin. Komutanın da kravat bağlamayı bilmiyor. Ya alay teftişinden önce kravatımı bağla çocuğum derse ne yapacaksın o zaman? He? Doğru disiplin koğuşuna ya. Ne haber?
Ee, iyi de e, komutan kravat bağlamayı bilmeden nasıl asker olmuş peki?
<laughs> O komutan bilir de bilmez de.
Ha?
Sen emredileni yap.
Oo, on sekizlik delikanlı gibi oldum baba ha. <laughs> Yani düğünde köyden dayımın oğlu geldi desem inanırlar biliyor musun? <laughs>
<laughs> Evet. Şase biraz bozuldu ama kaporta sağlam yani. Sen asıl şu bıyıkları da alsan var ya, senin birader diye dolanırım ortalıkta ha. He?
Harbi harbi öyle baba ya. Ya baba be, şimdi bu gelinle damada hani para takma olayı var ya.
Hmm. Var.
Ya e, diyorum ki şimdi biz hani Saka ailesi olarak bir miktar e, döviz iğneleyeceğiz.
Hı.
Ama hani arkadaşlar da ayrı takacaklarmış. Hani ben de şahsen e, biraz bir şeyler taksam diyorum. Hani aileden ayrı olarak. Yani samim Saka olarak.
Tak tak, tak tabii oğlum. Gençsin. Ee, genciz. İcap eder böyle şeyler. Tak.
E, de baba, yani bende e, nakit bazında döviz pek yok. Hani diyorum senden biraz sıcak para kredisi alsam. Hı?
Şurada vazo var ya, vazo.
Hı?
Al bakayım o vazoyu. Al al.
Oldu.
Sok parmaklarının içine. He. Orada on dolar var. Onu tak. He?
<laughs> Sağ ol baba.
Giydirtmem. O kadar, dekolte o. Elin herifleri daha düğün salonundan adım atmadan gerdeğe ittiriverirler seni.
İyi. Direktmen o zaman kefen giyip mezara yatayım ben ha? Gazetelerde bir elbise yüzünden canına kıydı diye haber yapsınlar. Alt başlık, aile baskısı bir can daha aldı. <laughs> Sütun içinde çerçeve. <laughs> Uzmanlar uyarıyorlar. Gençleri anlamaya çalışın. Fotoğraf altı. Menekşe Sokağı güzeli Sıdıka Saka'nın ölümü mahalleyi yasa boğdu. <laughs>
Ay iki dakikada vatandaşın anlayabileceği bir gazeteyi yaptı karı ya. Hay Allah'ım.
Böyle fotoğraftan doğru okuyucuya mahzun mahzun bakıyorum. Hani bu dayımın geçen yaz çektiği fotoğraf var ya, saçlarım açık. Hani böyle gözler ışıl ışıl, acık da ruj sürmüşüm, manalı manalı bakıyorum. En sevdiğim fotoğrafı.
Kız o fotoğraf nereden çıktı şimdi ha?
<laughs>
Hani böyle geçen sene baban pavyon artistine benziyorsun diye parçalayıp yırtmıştı da sonra sen gene yapıştırmıştın onu ha?
Güzel fotoğraf ama değil mi? <laughs>
Ben onu iki ay sonra şiir defteri arasında buldum. Bir de ben yırttım. Kız şimdi nereden çıktı o ha? Negatifi mi var sende yoksa? Çabuk ver onun negatifini bana.
Ya anne negatif falan yok, tamam mı? Parçaları geri toplayıp bantladım sadece.
O resim gazeteye çıkarsa öldürür kız seni baban.
Ben öldüğümde çıkmış olacak ya zaten gazeteye. Hani demeyecek konuşuyorduk, bir elbise yüzünden intihar etti diye haber yapacaktı gazeteler hani.
Bana bak, canına kıy, seni parçalasın baban ha. Ukala, pabuç dilli, çok bilmiş karı. Sıdıka! Kız giy şu kahverengi entarinle bir an önce çıkıp gidelim hadi. Baban içeride beklemekten çatlamıştır herif. Ortalığı birbirine katar şimdi.
Gelmiyorum işte düğüne.
Yok ya.
Var mı? Düğün benim neyime? Potansiyel katil bir babamla cinayet ortağı olmaya eğilimli bir annem var benim. Millet böyle düğünlerde gülmüş, eğlenmiş. Bana ne?
Ya iyi. Görürüz şimdi Sıdıka Hanım ha?
Ne?
Nerede o resim? Nerede o resim?
Ha.
Nerede o kaltak resmi? Hı? Ha? Tabii. Ya sen eski paltonun yırtık astarından içeriye attın onu, sakladın. Ya içerideki büfenin çekmecelerini böyle altına koyduğumuz eski takvimlerin arasına koydun. Ya da...
Bütün gizli yerlerimi bilseydin anne. Ha? Federal polis sinsiliğini tuttu gene.
Ha? Tabii. Salonda kullanmadığımız boş baca deliğinden içeriye koydun onu değil mi? Ah, evet.
Ya.
Ah!